Bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ya o dediğim şeyleri yaparsanız beni mutlu etmiş olabilirsiniz. Şimdi maçımıza geçelim. Bu arada 40 abone oldu ailemiz. Gitgide büyüyor ailemiz. Bayağı iyi yani. Yavaşça biz de 100'e ulaşacağız.
These two sides before the big crowd, and there's no exception.
Hedefimize ulaşacağız. Ve sırada Benzema var.
Been announced, let's see how they weigh up against each other.
Benzema ve ilk vuruşumla maç başladı.
Match underway.
Ve maç başladı.
He's read that one absolutely perfectly.
Arkadaşlar bunun kamera ayarlarına bakmak istiyorum. Kamera uzaklığı 50 mi? Hı. Tamam.
The attacker is in possession.
Evet arkadaşlar. Benzema. Benzema atarsın o golü.
Benzema, goalkeeper, well taken.
Ah Benzema be. Yorumlarda yazın. Hangi futbolcu daha iyi oynuyor?
He could be punished for that mistake.
Allah!
Time there, great defending.
Nereye pas veriyorsunuz? Ya kaç yıldır oynamıyorum. En az bir yıl oldu.
Confident pass.
Unuttum yani oyunu.
Great footwork there.
Bakalım. Bakalım bu takımı yenebilecek miyiz? Normalde PES indirecektim arkadaşlar. Aman PES'i de yarın çekelim dedim. Hayır pardon işte. Bundan sonra arkadaşlar PES gelecek.
The defender could be in trouble here.
Videolarımda futbol çok gelecek. Vur. Hadi vur.
Oh, I can Benzema. It's
Benzema. Benzema, Benzema neyin sesi Benzema.
It's with the striker.
Evet Benzema'mız aldı topu. Santos. Benzema. Benzema offside yok hocam.
Keeper eases the pressure. Keeper opts to throw this one out.
Pıy ya. Hadi alırsın onu.
Passed inside.
Alırsın onu.
Well intercepted.
Adamsın. Benzema vermeyin ya.
Ah, defending. That's nicely played.
Siz kaç yaşlanmışsın bacım.
That's a dangerous area to lose the ball. Oh, a chance now to turn defence into attack. Finds his teammate.
Arkadaşlar bu arada artık
Striker's ball. Easy for the goalkeeper there.
yine başlatmayayım lan size. Evet arkadaşlar. Bu arada bu amatör küme maçı 7 bu.
He chooses To throw this one out.
Hadi be ya. Alırsın. Adamın dibisin. Değilsin. Hangimiz adamın dibisin? Değilsin. Adamın dibisin. Hadi. Beni vursun şu topu.
And that will be the goalkeeper's ball then.
Oğlum öyle pas mı verilir ya? Çok iyi.
Well, that's incredible. Half time then. Let's hope for some goals for the second half.
Ay, ilk yarı bitti. Toplam 3 dakika 24 dakika olmuş daha. Reklamları geç. Fazla zamanım yok. Reklamlara geçelim. Devam ediyoruz.
They've made just one change for the second half.
Bu arada arkadaşlar ben kırmızılarım.
Fans are settled and we're underway with the second half.
Takım
Great skill from this player. This player is taking on the opposition. Great footwork there. Great dribbling.
onu yap.
Quality defending there.
Adamı gibisin
Oh, the player boots it away.
ya. Benzema sana diyorum git lan, nereye pas veriyor? Arkadaşlar bu Benzema mal değil mi? Bence de bana öyle geliyor.
And out for the throw-in.
Taç atış. Bizim.
Time for a fresh player to enter the fray.
Biz kullanıyoruz. Ellemen topun bizim.
Tries a long shot. It's a safe, decent goalkeeping.
Uf, bir gol olmadı ya. Gol olursa çıldırırım ama.
And with the captain now.
Güçlü bir takimle oynuyoruz.
It's a tight game. Can they create something with this attack? Fancies his chances from here.
Uf.
Be disappointed with that effort.
O, kaleci mal gibi bakıyor. Gole gitse, fansa verse.
Wide of the mark from the player. Let's take another look at it.
O yüzden arkadaşlar maç oynuyorsanız kalede aman dışarıya çıkar demeyin. Yine de siz zıplayın yoksa gol olur.
Referee very much in control of this game, and he hasn't had to show a card.
Fansa verip gol olur. Ay yıldızım o.
And well out.
İstedi.
Good ball.
Türkiye'de de oynayacağım ben. Türkiye takımını da seçeceğim arkadaşlar. Onu PES'te yapacağım.
Intercepted.
Çalhanoğlu'yla golleri saydıracağım.
At the striker's feet.
Çalhanoğlu ya. Hadi bak son dakikalar arkadaşlar.
He's found an opening.
Aa, o nasıl kaçar? O nasıl kaçar?
See that one again.
Arkadaşlar bu nasıl kaçar? Ya direkten kıl payı kurtulmuş ya.
Forward from the keeper.
Arkadaşlar mis gibi gol kaçmış ya.
Striker's ball. The captain then.
He's so skillful on the ball. And he stayed onside. He's unstoppable with the ball. Oh, a very badly timed challenge.
Tamam, serbest vuruş kullanın.
Oh, it's a straight red.
Ne? Lan daha ilk kere arkadaşlar. Bak şuna kırmızı kart yapıştırabilir mi? Sarı kart olması gerekiyor.
This is within range now. It's level and they're on the back foot.
Hemen başlat, hemen hemen.
He chooses to throw this one out. Benzema. And that's a throw-in.
Ha tamam, touch it.
Well, there's activity on the bench.
Mal gerçekten malsınız.
Likely to see some fresh legs introduced shortly.
Oynayan kimse.
Sends it forward.
Hayır hayır. Offside hocam, bir şey yap.
Striker's ball. And not a good tackle at all.
Son 10 dakika var ya.
The refs sent him off.
Lan ikinci kırmızıyı verdi arkadaşlar.
It's a red card.
Siz de görüyor musun? Ne kadar uyanık ya.
Well, the fourth official has indicated 4 minutes of stoppage time. He tried to be a hero, but was never likely to hit the target from there.
Atamıyor atamıyor, bile bile kırmızı veriyorlar ya.
The replay will give us a closer look. Well, the goalkeepers have certainly been the stars here today. Well intercepted and with the defender now.
Hadi Santos, haydi Santos, haydi. Lan yiyeceğiz şimdi, vallahi da yiyeceğiz. Koşun.
That's a rash challenge there.
Serbest vuruşta mı?
Oh, it's a straight red.
Üçüncü kırmızı arkadaşlar. Üçüncü kırmızı. Kameraya tükürdüm yanlışlıkla.
Can they make it count?
O da gol olmaz yani.
Goalkeeping there.
Kalecimiz var. Kaleci de mallık yapsa. Hayır, yanlış oldu. Arkadaşlar kalecimle bir hareket yapacağım dedim. Direğe vurayım bari. Oradan da bir şut çekeyim derken kendi kalemi yolladım. Bakar mısınız? Dırırın. Dırırın, dırırın. Arkadaşlar iyi bakın gole. Gol değil ama serbest.
And the crowd are well behind their team now they've got their goal. We're back underway.
Evet arkadaşlar, yani bitti.
Thrown out by the keeper.
90 artı 4.
He's cut it back inside. And it's full time here. The game settled with a decisive goal.
Evet arkadaşlar, bugünün videomuz bu kadardı. Beğenmişsinizdir. Bu arada da görüşürüz.
Great performance from the goalkeeper, thoroughly deserved be named man of the match after that scintillating performance.
Sizi çok seviyorum. Siz cansınız yani. Like atarsanız sizleri sevmeye devam edeceğim. Ve sizleri çok seviyorum. Ve görüşürüz. Bay bay. Kapatamadık. Kapandı mı? Arkadaşlar kapatamadık, gitti ya.